Cenab-ı Hak meftamıza ve meftalarımıza rahmet eylesin. Bizi hem bu dünyada hem de ahirette mahcup olmayacak şekilde ömrünün rızasına muvafık yaşayanlardan eylesin.
Ali Uzel'i ben Kırıkkale hayatım içinde değişik dönemlerde, burada görev yaptığım değişik dönemlerde veya Ankara'dayken her zaman Kırıkkale kaygısı içinde görmüşümdür. Şöyle baktığımda Kırıkkale'de değerli tabii dostlarımız, Kırıkkale'nin değerli eşrafı var ama içlerinde Ali Uzel'in şöyle bir özelliği var. Hiçbir siyaset farkı falan da gözetmeden Kırıkkale'de yapılacak her iyi şeyde ortak olmak istemiş, destek vermek istemiştir. Rabbim rahmet eylesin. Ben de böyle birkaç cümleyle doğrusu kendisini anmak istedim. Üzüldüm. Çocuklarına, ailesine, geride kalanlarına da sabır dilerim. Rabbim inşallah öbür dünyasını güzel eylesin. Ruhuna Fatiha diyorum.
Allah için salate, Resulullah için salavate, meyyit için duaya, er kişi niyetine, uyun hazır olan imama. Evet, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için El Fatiha.